Kahramanmaraş merkezli iki büyük depremde tarihi mekanlarımız da maalesef hasar gördü. Bugün onlardan bahsedeceğiz sizlere. Derya Uğur Öner bizlerle ve on sekiz yıl boyunca ekranlarda karış karış gezdiği tarihi mekanları bizlere anlatacak. E, şimdiki son durumlarını tespit edecek. Derya'cığım, e, şimdiye kadar gezdiğin, şimdiye kadar gördüğün, aklında kalan ve son görüntülerle e, yan yana koyduğunda ki son durum nedir?
Aslında son görüntülerle yan yana koyduğumda yani açıkçası durum benim için özellikle çok kötü.
Hı hı.
Çünkü on sekiz yıl boyunca zaten tek hedefimiz bu topraklarda, bu tarihi yapıların tüm dünyaya tanıtılmasıydı. Çünkü her biri o kadar değerli, her biri o kadar önemli ki bu tarihi yapıları biz ne kadar çok insana ulaştırırsak o kadar çok turizme, o kadar çok bu yapılara gelen insan sayısını arttırırız düşüncesiyle onlarca, yüzlerce yayın yaptık. Şimdi ilk olarak ekranlara sevgili Aleyna biliyorsun Gaziantep Kalesi yansıdı. İlk gün zannedersem yanlış olmasın. İlk gün sabahında Gaziantep Kalesi yıkıldı diye ekranlara bir görüntü geldi ve orada işte orada ben çöktüm.
Sabahında.
Evet, insanlarımızı kaybettik, binlerce canımız gitti. Bugün artık otuz bini aştı bu can. İşte bu canlar da aslında bu tarihi yapılardan kazanç sağlıyordu. Turizme o kadar çok ciddi etkisi vardı ki. Çünkü binlerce, yüz binlerce insan faydalanıyordu. Evlerimizin yıkılışı, yapılarımızın yıkılışı, bunların hepsini görmek canımızı çok acıttı. Özellikle o kalede dev bir tarih yatıyor. altı bin yıllık bir kale. Yani Gaziantep Kalesi'nin tarihi inanılmaz değerli bir tarihti. Ekranda ilk gördüğümde sadece bir dağ yığını gördüm. Kalenin burçları yok, surları yok, kalenin giriş noktası yok. Yani o kadar,
Hı hı.
o kadar kötü bir şeydi ki onu ekrandan görmek. Yani evlerin çökülüşünü, çöküşünü görmek, tarihi yapıların bir bir yıkılışını görmek. Bu apayrı bir şeydi. Çünkü günümüzde ayakta kalabilmiş en önemli yapılardan bir tanesiydi Gaziantep Kalesi. altı bin yıllık bir tarihe şahitlik etmişti. Bilenler bilir. Gaziantep Kalesi'ne gittiğiniz zaman, Gaziantep Kalesi'nin zirvesine çıktığınızda orada Gaziantep savunmasını anlatan bir panorama müzesi var.
Hı hı.
Yani Antep'in Gazi ünvanını Almasını sağlayan o kahramanlık mücadelesinin nasıl yaşandığını işte anlatan o müze de oradaydı. Son durumunu bilmiyorum tabii ki. Bunların hepsi önümüzdeki süreçte ortaya çıkacak. Hani durum nedir? Ee, içerisindeki müzede yıkıldı mı? Çünkü Gaziantep Kalesi'nin ayrı, Panorama Müzesi'nin işte oradaki insanların o milli mücadele döneminde vermiş olduğu o savaşı, o mücadeleyi anlatan o müzede içindeydi. Sadece altı bin yıllık bir tarih değil. Bu topraklarda verilen milli mücadelenin sergilendiği bir müze de vardı.
Peki, e, birçoğumuz merak ediyordur ve o yüzden de özellikle de sormak istiyorum. E, şu anda mesela içindeki müze, işte mozaikler, ondan sonra o tarihi taşlar, yapılar ne şekilde korunuyordur? Korunuyor mudur?
Mutlaka ki Kültür ve Turizm Bakanlığımız bu noktada önlemlerini almıştır. Yani benim o konuda hiç e, en ufacık bir kaygım yok.
Hı hı.
Neden? Çünkü zaten altı bin yıllık bir tarihin günümüze geliş aşamasında bile birçok önemli objeden tutun da birçok mozaiğe kadar hepsi korundu.
Hı hı. Evet.
E, önlem alındı bu konuda. Özellikle Müslümanlık tarihi açısından önemli olan e, belli başlı e, işte yapılardan tutun da onun içerisindeki önemli objelere kadar birçok şey zaten günümüzde hala koruma altında ama e, yapılar içerisinde ben sanmıyorum yani öyle bir e, açık olduğunu, bu önemli özellikle tarihimiz açısından belge, kayıt gibi durumların direkt koruma altına alındığını düşünüyorum.
Hı hı. Yani bir kilitli sistem mutlaka vardır.
Tabii tabii.
Ee, işte.
Zaten bazı yerlerde orijinali yok. Yani biliyorsun bunlar çok önemli noktalarda İstanbul'da vesaire Ankara'da ya da e, birçok noktada sergileniyor ama insanların o bölgeye giden insanların da görebilmesi açısından birebir replikalarının da yer aldığı birçok şey var zaten orada.
Hı hı. Evet.
Hani sergileniyor. Ama e, varsa dahi orijinalleri ki kiliselerde mutlaka var zaten biliyorsun ki işte bunun örneği önümüze Antakya'da çıktı.
Evet.
Kilise yerle bir oldu. Hatta Hristiyan alemi için Antakya'nın en önemli aslında bir kilisesiydi. Yani Kudüs'ten sonra gelen, Kudüs'teki e, yanlış olmasın Antakya Rum Ortodoks Kilisesi.
Hı hı.
Gitmiştim, gezmiştim, görmüştüm. Çok önemli yapılardan bir tanesi.
Şöyle olur, böyle tarihi yerlere girdiğimiz zaman büyük bir haz, büyük bir e, keyifli bir, bambaşka bir hale bürünürüz. E, o zamanlar e, nasıl yaşamışlar, e, işte neler geçmiştir diye böyle e, hep o tarihi dokuyu hissetmeye çalışırız ya. Ama bundan ki sonraki süreç de çok önemli. E, bu yapıların yeniden ayağa kalkması, e, birebir orijinaline ait.
Şimdi şunu da söylemek istiyorum. Mesela işte Hristiyan alemi için önemli olan e, Ortodoks Kilisesi'nden bahsediyoruz. İşte Antakya'da içerisinde zaten kilisenin papazı ve ailesi de vefat etti bu depremde.
Hı hı.
E, Böyle üzücü bir durum da yaşadık. Mesela bu gibi yapılar aslında günümüze gelene dek zaten birçok kez restorasyon görüyor. Yeniden yenileniyor ama binlerce yıllık bir tarihten bahsediyoruz.
Evet.
Çünkü bu aynı zamanda mesela Ortodoks patrikhanelerinin dördüncüsü. Yani o kadar önemli bir şey tüm dünyada.
Nesilden nesile gelen.
Evet ve bu yani bin beş yüz yıllık, iki bin yıllık bir geçmişten bahsediyoruz. Tabii günümüze gelene kadar birçok kez yenileniyor, yapılıyor.
Hı hı.
Fakat tabii yeniden ayağa kaldırılacaktır. Mutlaka kaldırılacaktır. Çünkü baktığımız zaman son dönemlerde özellikle Türkiye'de e, restorasyonu yapılmamış neredeyse bir tarihi yapı yoktu. Ama bunların hepsi bir süreç. Yani şimdi biz on iki tane şehirden bahsediyoruz ve en önemli on iki şehirden bahsediyoruz. Bakın arasında Şanlıurfa var, Kahramanmaraş, Gaziantep, Hatay, Antakya, Diyarbakır, Adıyaman, Malatya ve bu bölgeler aslında turizmin en önemli noktaları.
Evet. Hatay. Hı hı.
Yani Adıyaman'a bakıyorsunuz her yıl yüz binlerce yerli ve yabancı misafire ev sahipliği yapan önemli bir nokta. Orada mesela hala e, tam net olarak bilgi gelmedi. Mesela Nemrut yoluna gittiğiniz zaman Nemrut yolu üzerinde inanılmaz derecede tümülüslerden tut da köprülere kadar her dönemi farklı.
Hı hı.
İşte kimi Bizans döneminden kalma, kimi Selçuklu döneminden kalma, kimi Osmanlı döneminden kalma.
Evet.
Kimi ise Hristiyan döneminden, Hristiyanlık döneminden günümüze ulaşan işte şapeller, kiliseler, yeraltı şapelleri mesela gibi.
Hı hı.
Yani o kadar çok yapı var ki ama hala net tespit edilebilmiş bir durum yok. Neden? Önceliğimiz şu anda yaşam alanı, barınma alanı, hala enkaz altında canlarımız var.
Hı hı.
Evet, bir tarih gitti, yıkıldı. Bunların hepsinin ayağa kalkacağından hiç şüphem yok. Fakat şimdi bakın Çin, Çin Seddi'ni tüm dünya biliyor değil mi?
Evet.
Çin Seddi'nden sonra korunma amacıyla, savunma, korunma amacıyla günümüze ulaşan en önemli surlar Diyarbakır'da.
Ne kadar büyük, ne kadar önemli.
Ancak depremde büyük bir yıkım aldı. Yani bunların hepsi birer kazanç kaynağıydı, birer yaşam kaynağıydı. Evet, belki diyecek ki ekranı başındaki izleyicilerimiz, bugün bunu konuşmanın sırası mıydı?
Hı hı.
Yarın hayat normale döndüğünde, bakın yarın hayat normale döndüğünde turizmden katkı sağlayan yüz binlerce insanın, evet, ekmek yiyen insanın burada bir nebze de olsa kazancı düşecek.
Ekmek yiyen insanın.
Düşecek. Çünkü bahsettiğimiz yerler çok önemli yerler. Bakın Anadolu'nun ilk camisi.
Anadolu'nun ilk camisi Habibi Neccar Camii. Ne kadar önemli bir yapı.
Tarihi derinlikleri.
Müslüman Arapların şehre ilk girmesiyle beraber yapılan bir camiden bahsediyoruz. Habibi Neccar olaylarıyla beraber bu cami yapılıyor ve bu cami şu an yok.
Hı hı.
Yok. Ve tarihine bakıyoruz.
Şimdi
Hani Habibi Neccar Camii'nin altı yüz otuz sekiz yılı.
bir takım görüntüler de geliyor, drone görüntüleri. Bazı camilerin minarelerinin yıkıldığı, bazılarının üst kubbelerinin e, açıldığı, sadece caminin içini görebileceğimiz kadar görüntüler geliyor.
Hı hı.
E, onların bakımı, tamiri vesairesi gerçekten uzun zaman alacak.
Yani bunlar aslında e, benim tahminim sadece. Şimdi iki bin iki yılında ben bu e, Anadolu'daki programlarıma başladım. Yani iki bin iki yılından iki bin yirmi iki yılına kadar baktığım o yirmi yıllık süreç içerisinde e, çok hızlı bir şekilde Türkiye'de tarihi yapıların restorasyonları yapıldı.
Evet.
Şimdi onunla kıyaslıyorum. Evet, o zamanlar da bir yıkım vardı ama şu anki gibi bir taraftan şehri yenilemek, bir taraftan tarihi yapıları ayağa kaldırmak gibi değildi. Zaten bir şehir vardı. O şehirde eksik olan neydi? Tarihi yapıların ayağa kalkmasıydı.
Hı hı.
Ama burada şu anda her ikisinin birden yeniden ayağa kalkması gerekiyor. Şimdi Şanlıurfa'da mesela Ulu Cami, Adıyaman'daki Ulu Cami, işte Maraş'taki Ulu Cami, Kapalı Çarşısı. Yani bunlar her gün yüz binlerce insana ev sahipliği yapan önemli yapılardı. Evet, bu ulu camiler noktasında onların bir şekilde minaresinin yıkılmış olduğu noktada o minareler ayağa kalkacaktır hızla.
Evet.
Ya da kubbesinin yıkılmış olduğu noktada kalkacaktır. Ancak mutlaka ki bir süreç alacak. Çünkü Şanlıurfa'daki Ulu Cami'ye bakıyoruz.
Hı hı.
Aslında bir kilisenin yerine inşa edilmiş bir camiden bahsediyoruz. Tarihi bu. Kızıl Kilise olarak adlandırılan bir kilise ve kilisenin yerine inşa edilmiş bir cami.
Hı hı.
Anadolu'nun en önemli camilerinden bir tanesi. Bir de en son çıkan e, haberlerde işte Halilür Rahman, yani Şanlıurfa Balıklıgöl ve çevresi.
Evet.
Orada da ciddi bir yıkım var e, ki Müslüman alemi için çok önemli bir nokta. Yani Mekke'ye, Medine'ye gitmeden önce ziyaret edilen önemli kutsal noktalardan bir tanesi. Bugün ufak tefek de olsa bir yıkım yaşadı. Ayakta kalabilen noktası kaldı ama yıkılan noktalarının ben hızla e, Kültür ve Turizm Bakanlığımız tarafından bir restorasyon göreceğini düşünüyorum. Umutla da bekliyorum.
Ben de şöyle düşünüyorum, e, mutlaka halkımız da oraya sahip çıkıyordur. E, belki caminin içinde değil ama avlusunda bile yine de namaz kılmaya giden.
Tabii tabii o konuda hala devam ediyor.
Evet.
Bak o kadar güzel bir noktaya değindin ki.
Hı hı.
Depremin ilk günü, yani pazartesi günü sabah bunu yaşadık.
Hı hı.
E, bu arada ben de Doğu kökenli bir ailenin kızıyım. Hala o bölgede yaşayan ailem var, akrabalarım var. E, ve ibadet için birkaç saat sonrasında yine o camilerde ibadet, ibadet devam etti.
Hı hı. Hatta yemek dağıtımları vesaireleri.
Yani tabii tabii. Çünkü en güvenilir, en sığınılabilir o avluları gerçekten yine bize kucak açtı.
Hı hı. Şu e, haberler de geldi. Özellikle de tarihçiler e, deprem sonrasında bir takım programlar yaptıklarında depremlerin e, beşer metre hatta onar metre tepelere gönderdiğini gösteriyor bir takım yapıların.
Hı hı.
Şimdi bu depremden sonra böyle e, hiç belki de gün yüzüne çıkmamış e, bir takım yapılar da ortaya çıkabilir mi?
Benim aklıma gelen noktalardan bir tanesi bu konuda Göbekli Tepe oldu. Mesela Göbekli Tepe'de e, en son çıkarılan e, belli yapılar vardı.
Değil mi? Evet.
İşte bunlar ne durumda mesela hala bilmiyoruz ama oranın durumu ne oldu? Mesela kaydı mı? Kaydıktan sonra e, yapıya zarar verdi mi? Ya da daha sonraki aşamada bir zarar. Tabii ki uzmanlık alanım değil. Ama e, şöyle düşün. Örnek veriyorum iki bin dört yılında e, gidiyorsun bir tarihi yapıya.
Hı hı.
Örnek veriyorum Adıyaman'a gidiyorsun işte Nemrut ve e, o bölgeyi görmek istiyorsun ama o bölgeye giderken yol üzerinde birçok tarihi yapıyı görüyorsun. Sonra beş yıl sonra gittiğinde o tarihi yapının restorasyonla yeniden ayağa kaldırıldığını görüyorsun. Bir daha sonra gittiğinde çevre düzenlemesinin yapıldığını görüyorsun. Yani bunların hepsi birer aşama ya.
Hı hı.
Şimdi benim hani burada görebildiğim, gördüklerimi yansıtmak. Fakat senin de dediğin gibi asıl önemli olan konu bu yapıların alttan zarar görmüş olup olamayacağı. Tabii ki bunlar uzmanları mutlaka ki ileriki süreçlerde bununla ilgili mutlaka bir açıklama yapacaktır diye düşünüyorum ama on iki il, ilde tarih gitti.
Ortaya çıkacak.
Her dönemin tarihi gitti. Sadece Türk tarihinden bahsetmiyorum. Binlerce yıllık tarihten bahsediyorum.
Bir de e, şu da aklıma geldi. Şimdi bir takım tarihi yerler e, halkın daha çok uğrak alanı olsun diye mes- mesela e, Hatay Devlet Meclisi binası şimdilerde yani deprem öncesinde künefeci olarak hizmet veriyordu.
Zarar gördü, evet. Hı hı.
E, acaba bundan sonra böyle özel yerlere değil de sadece işte tarihi eski haline dönüştürülüp belki orijinaline yakın bir hale dönüştürülebilir mi yeniden?
Şimdi ben fikrimi söylemek istiyorum. Benim en belki de programlarımda anlattığım şey buydu. Tarihi yapıların yeme içme alanı olarak kullanılması benim her zaman karşı çıktığım bir şeydir.
Hı hı. Değil mi? O an anlatıyorsun tarihinden.
Yani şöyle anlatmaktan ziyade beni rahatsız eden bir şeydir. Yani bir e, medresenin içerisinde yemek yenmesi benim açıkçası beni rahatsız eden bir konu. Ben rahatsız oluyorum. Evet, orada oturulabilir. O atmosferi yaşayabilmek adına en fazla ne olur biliyor musunuz? Kitap okursunuz.
En fazla yapabileceğiniz. Ama bir tarihi yapının içerisinde yemek yemek, çay içmek, e, o bölgeye has, o bölgenin kültürünü anlatacak herhangi bir şeyi görmek, yani bu beni rahatsız eden bir konu. Kültürden kastım şu, yemek kültürü.
Evet.
Yani turizmin de bir çeşidi var yani. İnanç turizmi var, kültür turizmi var, gezi turizmi var, sağlık turizmi var, var da var yani. Ama amacına uygun. Tarihi bir hamam vardır. O tarihi hamamı hamam olarak işletebilirsin. Çünkü amacı o. Restorasyon yapmışsındır. Hamam hamamdır. Cami camidir. İbadet yeridir. Kilise kilisedir. Ama bir medrese, medrese dönemin üniversiteleri. Burada ben eğitim alanları, işte dediğin gibi e, devletin meclis binası.
Eğitim alanları, eğitim yerleri.
Meclis binası, devletin. Bitti.
Belki de şimdiden sonra aslına uygun olarak.
Yani tabii bunlar aslında daha sonra konuşulacak şeyler ama en önemlisi işte şu an gördüğümüz manzaralar. Bu tarihimizin de artık belli bir noktaya kadar getirilmiş, yeniden yapılmış bu yapıların günümüzde bu halini görmek yani benim canımı acıtıyor.
Evet. Bir de e, bir ili, şimdi on ilden bahsediyoruz ve her ilin mutlaka gezilecek birçok yeri var.
Tabii.
E, şöyle ki öncesinde hani turlar düzenlenirdi buralara ait.
Hı hı hı.
E, şimdi bundan sonra acaba bir deprem, e, sadece işte depremden sonra da bu kalıntıları biz bu şekliyle bırakacağız diyecekleri yerlerde kalmayacak mıdır?
Sanmıyorum, sanmıyorum. Çünkü amaç farklı. Yani şimdi az önce örneğini verdiğim Gaziantep Kalesi.
Hı hı.
Tamam, Gaziantep Kalesi e, bundan altı bin yıl öncesine Hititler dönemine kadar ulaşan bir e, kale. Ama o dönemde gözlem amaçlı yapılmış bir kale. Hani bunu neden söylüyorum sana tarihi bilgisiyle? Amacını ve e, o insanlara sunuluş şeklini anlatıyorum.
Hı hı.
Şimdi Hitit dönemi altı bin yıl önce gözlem amacıyla kurulmuş bir kale savunma ve barınmadır. Yani gözlem, düşman nerede, ben buna nasıl müdahale edebilirim? Gözlem amacıyla kurulmuş. Sonraki süreçte Roma, Bizans, Selçuklu, Osmanlı döneminde de aynı amaçla kullanılmış. Yani hem savunma, hem barınma, hem de askeri üst. Çünkü kaleler e, stratejik açıdan belli bir noktaya kurulur. Yani şehre hakim olan noktaya kurulur ki o şehirde sana olası bir saldırıda nasıl müdahale edeceğinin zamanını kazandırsın. Şimdi böyle bir yere yeniden ayağa kaldırmamak saçma. Tabii ki kaldıracaklardır. Çünkü şehrin tarihini, şehrin binlerce yıl boyunca her medeniyet tarafından aynı amaçla korunduğunu ve aynı amaçla askeri üs olarak kullanıldığını anlatan stratejik açıdan da önemli bir yapı.
Şimdi böyle bir yapıyı ben zannetmiyorum ki kalkıp işte Gaziantep Kalesi şu anki haliyle kalsın. Çünkü orada çok güzel bir yapılanma vardı. Bir kültür yolu yaptılar.
Hı hı.
Tabii devamını bilmiyorum. Orada hanlar var, hamamlar var, camiler var o kültür yolu üzerinde. Yani kilometrelerce gidiyoruz. Çarşı var. Çarşı var. Neler var yani. Ama ben sanmıyorum çünkü bundan ekmek yiyen, bundan kazancını sağlayan yüz binlerce insan var.
Buradan şöyle bir çağrı da yapalım mı? Ee, evet, ayağa kalkacak bu yapılar mutlaka. Ee, ama bu süreçte de yine de gidilmesi, görülmesi, biraz kendimizi toparladıktan sonra bu tarihlerimize mutlaka sahip çıkılması gerekiyor diye.
Tabii ki yani boş bırakılmaması gerekiyor o bölgelerin.
Doğru.
Az önce de ifade ettim ya, yüz binlerce insan buradan ekmek yiyor.
Halkımızın da yine. Hı hı.
Kimi, örnek veriyorum, Diyarbakır'a gidiyorsunuz. Diyarbakır'ın yemeğini o bölgede çıkartıyor. Gidiyorsunuz Diyarbakır'a ait yöresel bir ürünü buluyorsunuz. Ya da e, herhangi bir noktada oturup çayınızı kahvenizi içebiliyorsunuz. Tabii ki hoş bir görüntü değil. Yani yıkık bir şehir görmek, yıkık bir tarih görmek ama bu deprem öyle bir depremdi ki hani insanüstü, doğaüstü, siyaset üstü ya.
Evet.
Yani hepsinin üstünde. İnanılmaz bir güçtü. Ama biz el ele verirsek, yan yana olursak, can cana olursak bu gücün de üstesinden geliriz. Bakın altını çizerek söylüyorum. Çok büyük bir güçtü. Çok büyük bir yıkım yaptı. Canlarımız gitti ya, bunun ötesi yok ki.
Doğru.
Yok yani. Ama bizim bir arada olmamız gerekiyor. El ele, yan yana, can cana. İşte biz bu şekilde o çok büyük dediğimiz gücün de üstesinden gelebiliriz.
Peki o zaman bu sözlerimizle kapatalım isterim programımı. Ee, çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
En son da şunu sormak isterim. Bir daha ne zaman gideceksin o bölgeye?
İlk, ilk fırsatta gideceğim ben.
Hı hı.
Yani ee, uzak kalamam.
Doğru.
Yani o bölgelerden sen de biliyorsun. Yani ekranı başında olan izleyicilerimiz de bilir. Ben o bölgelerden uzak kalamam. Yani Türkiye'den uzak kalamam. Türkiye'nin hiçbir noktasından. Sadece işte Adana, Maraş, Urfa ya da işte Adıyaman, Gaziantep, Diyarbakır değil.
Hı hı.
Tamamı Hatay, tamamı. Türkiye'nin her bir karışı o kadar değerli ve önemli ki. Belki şunu, ya bu aslında belki söylenebilecek bir şey bilmiyorum ama belki biraz daha kıymetini biliriz şu dakikadan sonra.
Evet, daha çok sahip çıkarız.
Daha çok sahip çıkmamız gerektiğini şimdi bence anlayacağız. Çünkü her birimizin mutlaka bir taraftan böyle dokunuyor. Siz sanıyor musunuz ki onlarca program var. Onlarca program var ekranlarda. Neden?
O turizmi canlandırmak, oradaki insanlara bir nebze de olsa faydalı olabilmek adına birçok programcı arkadaşım, dostum her gün her biri bir yerlerdeydi. Sınırlayacağız mı şimdi? Hayır tabii ki.
Daha çok teşvik.
Daha çok destek vereceğiz. O bölge insanına, orada yaşayan insana şu an daha çok destek vermemiz gerekiyor. Bizim bir arada olmamız lazım. El ele olmamız lazım. Her şeyin üstünde bir duruş sergilememiz gerekiyor. Çünkü bu şekilde ayağa kalkabiliriz. Aksi takdirde olmaz.
Verdiğin güzel ve değerli bilgiler için çok teşekkür ederim Derya Uğur Öner.
Ben teşekkür ederim Aleyna. Sağ ol.
Bir sonraki programda tekrar buluşmak dileğiyle diyelim ve hoşça kalın.